Nasr Sûresi okunuşu ve tecvid tahlili. Suremizi okuyalım öncelikle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. İzâ câe nasrullahi vel feth. İzâ peltek yapıyoruz. Bir elif miktar uzattık. Câe nasrullahi. Câ'da 4 elif uzattık. Nas, nas, sat kalın. Rullahi, rullahi. Yine bunları kalın telaffuz ettik. Vel feth, vel feth. T'in şiddetini belli edip sesini getiriyoruz. Vel feth, vel feth. Oradaki ha'yı cezimli okuyoruz. Durak olduğu için. Vel feth. Şöyle düşünün. Bu ha'nın bu şey sesi gelecek. Sesi gelmesi gerekiyor. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve ra'eyten nâse şeddeli nunu tuttuk. Yedhulûne, yed dala vurgu yapıp hu, hu bu h sesindeki hırıltı gelmesi gerekiyor. Yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu İnnehu kâne tevvâbâ. İnnehu kâne tevvâbâ. Fesebbih bihamdi. Bu halardaki akması gereken o rihvet akması gerekiyor. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. Fir. Buradaki h ince yapıyoruz. Boğazın göğse bitişik olan kısmından, boğazın ortasından değil, sıkmıyoruz boğazımızı. Yine innehu tuttuk ve zamir uzattık. Kâne tevvâbe. Tecvid tahlilimizi yapalım. İzâ peltek met tabi. Câe bir kelime harfi medde hemze. Dolayısıyla meddi muttasıl. Nasrullahi ra'yı kalın yaptık. Yine lafzatullah'tan önceki harfin harekesi, yani ra'nın ikisi ötre ve üstün olursa kalın okuyorduk. Lafzatullah kalın. H'yi boğazın göğse bitişik olan kısmından Nasrullahi. H yapmıyoruz. Nasrullahi. İzhar-ı kameriye elif lam takısı okunduğu için. Vel feth. Burada da bir şey yok. Sadece buradaki t'in ve ha'nın sıfatlarını belli edeceğiz. Birinde şiddet, birindeki de o gelen harfteki özellik. Ve ra'eyten nase. Ra kalın. Yine idgam şemsiye oldu. Lam okunmadı. Nuna kattık. İdgam şemsiye me'al gunne. Nun olduğundan dolayı 1,5 elif miktarı tuttuk. Nase met tabi yaptık. Yedhulune dala vurgu yaptık. Kalkale. Met tabi. Ha'yı düzgün çıkaralım burada. Fi met tabi. Di met tabi. Nillahi lafzatullah'taki önceki harfin harekesi esreli olduğu için burada ince yaptık. Burada kalın okuduk. Nasrullah dedik. Burada dinillah. Burada da lamı daha ince telaffuz ettik. F, V, C, <clears throat> F, V, C, met tabi. C, burası meddi ivaz da denilir. Met tabi diyebiliriz. Fesebbih şeddeli B harfi. İdgam misleyin bilagunne. Bihamdi mimin dudak izharı, izharı şefevi. Bihamdi rabbike yine şeddeli B, idgam misleyin bilagunne. Ra'yı da yine kalın yaptık burada. Ra, hükmü ra kalın. Vestağfir.
Ra'dan önceki ra sakin makabl esreli olursa ra ince. Vestağ ga kalın. Tağfir fir deyip durduk. Geçebiliriz de. Vestağfirhu innehu da denilebilir. Şeddeli nun idgam misleyn ma'al gunne. Hu buradaki met sıla zamir uzatarak okundu. İnnehu yani met tabi yapıyoruz. Kâne met tabi yine bir elif miktarı. Tevve idgam misleyn bila gunne met tabi yine b buradaki tenvinden bedel yaptığımızdan dolayı met ivaz ya da metti tabi denilebilir. Manasını verelim, dersimizi tamamlayalım. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı gelip fetih gerçekleştiğinde ve ra'eyten nâse insanları görürsün. Yedhulûne fî dînillâhi efvâce Allah'ın dinine efvâce akın akın bölük bölük girdiklerini yedhulûne ne yaparsın? Görürsün. Gördüğünde fesebbih bihamdi rabbike Rabbine hamd ile hamd ederek şanının yüceliğini dile getir. Yani onu tesbih et. Vestağfirhu ve ondan af dile, mağfiret dile. İnnehu şüphesiz o kâne tevvâbe tövbeleri çok kabul edendir.